Arkadaşlar şu an yük treni gelmiş. Nadir treni çekerken fark ettim. Yük treni şu an hemzemin geçidinin yakınlarında bekliyor. Ve görüyorsunuz çok uzun değil. Evet, yük treni de kalksın. Sizinle. Şu an bu arada yük treni kalkıyor arkadaşlar. Şeylerden de görünmüyor çalışanlar şeyinden. Buradan çekelim bari. Bakın hatta. Evet, gitti. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir ve hadi bay bay.